Bir varmış, bir yokmuş. Uçsuz bucaksız, yemyeşil bir ormanda kurnaz bir tilki yaşarmış. Bu tilki çalışmayı hiç sevmez. Her zaman kolay yoldan karnını doyurmanın peşinde koşarmış. Aç kaldığında avlanmak yerine başkalarının yiyeceklerini çalar ya da onları kandırarak yemek bulurmuş. Aynı ormanda tilkinin tam tersi bir karaktere sahip olan çalışkan bir ayı yaşarmış. Ayı her gün ormanda dolaşır, çiçeklerden bal yapan arıları takip eder ve büyük bir özveriyle bal toplarmış. Kendi emeğiyle kazandığı yiyeceklerle beslenir, kimseyi kandırmadan hayatını sürdürürmüş. Bir gün tilki, ayının her gün uğrayıp bal aldığı büyük bir arı kovanını fark etmiş. Kovanın içinde bolca bal olduğunu görünce iştahı kabarmış. Ancak tilki sabredip arılardan izin almayı ya da balı hak ederek kazanmayı hiç düşünmemiş. Onun yerine hileyle balı ele geçirmeye karar vermiş. Tilki bir süre ayıyı izlemiş ve her gün ormana gidip bal topladığını öğrenmiş. Bir sabah ayının kovandan uzaklaşıp yiyecek aramaya çıktığını görünce hemen harekete geçmiş. Sessizce kovanın yanına yaklaşmış. Dikkatlice içine bakmış ve altın sarısı balları görünce gözleri parlamış. Aceleyle balı yemeye başlamış. Karnını iyice doyurduktan sonra arılar fark etmeden hızla oradan uzaklaşmış. Akşam olup ayı döndüğünde kovanı darmadağın halde bulmuş. Hemen anlamış ki biri gelip ballarını çalmış. Ama kim olduğunu bilmiyormuş. Derken ertesi gün tilkinin yine gizlice kovana geldiğini görmüş. Bu sefer onu yakalamaya karar vermiş. Sessizce bir ağacın arkasına saklanmış ve tilkinin kovanı açmasını beklemiş.
Tilki tam balı yemeye başladığında ayı birden ortaya çıkmış ve "Demek ki ballarımı çalan sendin" diye kükremiş. Tilki şaşırmış ama yine kurnazlığına güvenmiş. "Aa, hayır hayır, ben buraya seni uyarmak için geldim. Hırsızlar ormana dadanmış. Arı kovanlarındaki balları yiyorlarmış. Ben de hırsızın izlerini takip ediyorum" demiş. Ayı tilkinin bu yalanına inanmamış. Ona bir ders vermeye karar vermiş ve arıların yanına gidip durumu anlatmış. Arılar çok sinirlenmiş ve tilkinin peşine düşmüşler. Tilki ormanda kaçmaya çalışmış ama arılar onun peşini bırakmamış. Sonunda tilki dikenli çalıların arasına girerek kurtulmaya çalışmış. Ama hem dikenler canını yakmış hem de arılar onu iyice sokmuş. O günden sonra tilki bir daha başkalarının hakkına göz dikmemiş. Ayı ise çalışkanlığının ve dürüstlüğünün karşılığını alarak kovanından bolca bal yemeye devam etmiş. Ve masal burada bitmiş.